Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eymen adlı arkadaşım bana şöyle bir soru sordu. Nasıl hesabımı düzeltebilirim? Ayarlara giriyorsunuz aga. Sonra bakın. Bak şurada hesaba basıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz sonra. Bakın buna basıp buna basıyorsunuz sonra. Ya bu arada yarın şey videosu gelecek. Komut paylaşım videosu gelecek. Onu da unutmayalım. Şimdi oturumu kapata basıyorsunuz. Oturum kapanıyor gördüğünüz gibi, kapattık. Oturum aça basıyorsunuz. Bak sonra buraya geliyorsunuz. Olmadı. Bak şimdi sonra şuraya geliyorsunuz. Oturum aça basıyorsunuz. Burada e-mailinizi ve şifresini yazıyorsunuz. Bitiyor. Ben halledip geliyorum. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Yarın videoyu da kaçırmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bu arada sponsorumuz yok. <laughs> Yok. Şimdi arkadaşlar, Eymen adlı kanala abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Ve bay bay, sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Zilleri açmayı unutmayın ki açmazsanız bildirimleri, yani benim video attığımı, ne zaman video attığımı göremezsiniz. Birisi aradı da. Arkadaşlar şimdi görüşürüz ve bay bay.